Merhaba arkadaşlar. EMADER'in kademeli emeklilik konusundaki yaptığı çalışmaları hız kesmeden devam ediyor. Biliyorsunuz iktidar tarafında, hükümet tarafında, Cumhur İttifakı tarafında çoğunlukla il başkanları, ilçe başkanları, kadın kolları, gençlik kolları başkanlarıyla görüşmeler devam ederken muhalefet tarafında milletvekilleriyle, genel başkanlarla görüşmeleri hız kesmeden devam ediyor. Ve bir taraftan da yine tabi biliyorsunuz basın açıklamaları, imza kampanyaları, stand çalışmaları da hız kesmeden devam ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel de aslında daha önce de o mitingleri hatırlarsanız o Saraçhane'deki mitinglerde de kademeli emeklilik konusunda, staj çıraklık konusunda çokça açıklama yapmışlardı. Şimdi de yine bugünlerde özellikle sosyal medyada EMADER temsilcileri çokça bu fotoğrafı paylaşmaya başladı. Sayın Mihriban Uğurlu'nun, Emeklilik Adalet Derneği Başkanı Sayın Mihriban Uğurlu'nun C H P Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'le bu buluşması, kendilerine dosyaların sunulması, beklentilerin sıralanması, bu listedeki E Y T'den sonra kademeli emeklilik bekleyenlerin geçiş modeli listesindeki ihtiyaçlarının karşılanması için yarın öbür gün iktidar olunma durumunda, ki umuyoruz bu sözler, verilen sözler unutulmayacak. Geçmişte hatırlarsınız E Y T konusunda da gerek Milliyetçi Hareket Partisi'nden gerek daha önceleri de iktidardan AK Parti tarafından da sözler verilmiş ama iki seçim, üç seçim beklenmişti. Şimdi de kademeli emeklilik konusunda Sayın Özgür Özel'in verdiği destek, yine muhalefet milletvekillerinin verdiği destek umarız gün gelecek unutulmadan icraata geçirilecek. İlk beklentimiz o tabii ki. Umuyoruz tabii ki. Buradan da tekrar Sayın Mihriban Uğurlu'ya ve Sayın Özgür Özel'e de teşekkürlerimizi sunarız arkadaşlar. Bu fotoğrafta dört buçuk milyon kişinin yenilenen hakkı var. Bu fotoğraf onu hatırlatıyor bize de. dört kişi değil, dört buçuk milyon kişi şu an destek bekliyor, açıklama bekliyor. Görüşürüz arkadaşlar.